Yere düştü. Yere düşerek bayıldı.
Bayıldı.
Oraya yükselmeyek mi? Tam ön, önünü alırız bak arkasını.
Yüksel.
Yükseldim, geliyorum yanına. dört numara ara araba yok ya.
Adamlar buraya bakıyor.
Biri baygın. Headshot'ı var. Şurada işaretinde.
Marked a location.
Oynadım ben oraya.
Supportlasana orayı.
H S'si var. Basacak. Çok iyi. Son bir kaldı bunlarda. üç tane baygın var. Birini son bir. Şimdi son bir. Bunlar bitti kanki. Çok iyi. Burayı.
Aha patladı lan.
Orada bir baygın var. Bir kişi
Marked a
Çok iyi.
daha var.
location.
Bir bomba.
Bana düştü ya. Kaldırdılar ha.
Help!
Baygın bir tanesi.
Akır.
Vurduğumun ismine baktın değil mi?
Info.
İki baygın.
Watch out!
Biri burada.
Marked a location.
Ah lan bitirme lan, bitirme lan, bitirme lan. Heh. Şurada.
Marked a location.
Bana geliyor.
Aldın son onu.
Durun biraz.
Çok iyisiniz lan.
İyisin sen. Tamam.
P doksan benim.
Buggy sesi var.
Aynen araç geldi. sekiz x attım.
Aa yanımda lan adamlar. Of oğlum sen nasıl bir...
Adamlar şüpheli.
Neyse.
Öyle abi.
Lan benim... Lan. Lan. Lan bu benim bagim lan bu.
Vah! Dolandırıldım la! Vah!
Artık benim.
Para gitti la!
Artık bizim. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Önümüzde lan o.
Aa, tutuyor mu? Aa, sakın burada.
Tamam.
Çok iyisin sen.
Kulübe baygın.
Ya vur bunları acıma bas. Bilo baksana giriyorum ben. Giremiyorum.
Gir gir bakıyorum.
Gireceğim inşallah. Duvara, duvarın dibinde değil mi?
Ağacın orada.
Yedi biraz. İçeri doğru kaçtı herhalde.
Girme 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 girme.
Aynen.
Tamam baygın burada. Önümdeki kapıyı açtı lavuk. Allah cana bak. Buraya bomba dener bu. Buraya atamaz.
Kapıdan içeri adam girdi.
O bitti, onlar bitti.
Marked a vehicle.
Arkamdan araba gel.
Oh.
Bir tane daha geldi.
Görüşürüz abi.
Gelirsem gelirim. Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Bak bana araba geldi, biri de burada. Destek var mı?
Marked a vehicle.
Göremiyoruz ki.
Göremeyiz. Sağ taraf sıkıyor ya.
İki baygın. Katta da var.
Ev çıkacak.
Marked a location.
Al.
Dört numara kulübeye girse.
Marked a location.
İndi arabadan.
Bombadayım.
Arabanın arkasında.
Bomba attım.
Havan atıyor yine. Ha gördüm lan adamı.
Hı hı.
Head baygın o.
Tamam çok vurdum lan.
Baygın. Kay şeydeki tepedeki.
Çok iyisiniz.
Ona geçecek, ona geçecek.
Yo yo geçti geçti zaten. Sağa açılmam lazım lan benim. Ben sağa açılacağım.
Geçti mi? Açıl abi.
Siz bakın oraya. Onu bıraktım.
Burası niye açılıyor abi?
Onu bıraktım, onu bıraktım. Onun içinde mermi var.
Bacına kimse karışamaz kardeş, sakin ol.
Mermim var. Nerede mermiler?
O tepeye baksanıza, köprünün yanındaki tepeye. Adam bana sıkıyor.
Orayı ben görmüyorum.
Oş.
Çok iyisin sen.
Mantar baygın. Mantar tek mi?
Mantar aldı çatıda.
Bir baygın daha var. Biri de arabanın arkasında.
Var.
Marked a vehicle.
Oynuyorum.
Mantarda da bir baygın
Marked a
Oynuyorum.
var.
location.
Oyna.
McLaren pahalı arabanın arkasında bir tanesi. O da baygın, o da baygın.
Sol gel sol.
Mantar bak.
Arabalar geldi.
Kulübe biri baygın.
Araba. Aa, alttan gidiyor.
Watch out!
Kıyıdan gidiyor.
Kulübe iki baygın. Lan bir bakabilseniz kafa atacağım da şu kulübeye.
Hangi kulübe ya?
Buggy.
Şu kulübe kanki.
Hadi geldi ya.
Marked a location.
Tamam. Hem- hemen bakacağım abi. Bir dakika.
İkisi içeride, biri dışarıda.
Bir dakika bakacağım hemen.
Bizi oynadılar.
Bakıyorum şu an.
Help!
Ya ananın, ananın, ananın. Oğlum aynı yerde adam ya.
Şimdi buna
Ben de bomba atıyorum düşmüyor.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
İkinci katta.
Marked a location.
Biri baygın Bilal tam şurada. Bombam varsa at.
Marked a location.
Oğlum herkesi vuruyorum lan. Biri o da baygın. İkisi baygın burada.
Oğlum gaza gelme
Helal sana.
Marked a location.
ya.
Bir baygın da burada.
Çok iyisin.
Oğlum.
Araba,
<laughs> At geliyor.
Atı bindi görüyor musun?
Onu vurdum.
Ne yapıyor bunlar ya?
Çok iyisin.
Atı vurdum vurdum.
Direkt öldü. Ne yapıyorsun sen? Ata neyi sıkıyorsun?
Watch out!
Oğlum adam. Gör araba geldi.
Watch out!
Adam değil ata sıktın.
Araba geldi tepeye.
Ne diyorsun ya?
Tutun beni, beni tutun, beni tutun, beni tutun.
Helal.
Canıma baksan.